Sevgili arkadaşlar hepinize merhabalar. Bantu Grup Yayınları Türkiye geneli T G bir ve Fizikokimya sorularıyla beraberiz arkadaşlar. Yola devam ediyoruz. İlk sorumuza başlıyoruz. Gazlardan gelen bir soru. Arkadaşlar ne demiş? Bak yukarıda verilen düzenekte M musluğunu aç. X gazının yüzde kırkını sağ tarafa götür. Ha, sonra hemen bakalım. Kardeşim bak bunları da P V R T yazdığın zaman sen şu an sadece sıcaklığı götürebilirsin. Neden? Kaplar arasında geçiş var. Mol gidemez. Hacim değişimi de var. Dolayısıyla basınç değişimi de olacak. Her zaman şunu kullanıyoruz. P V çarpımı molü verecek. Bak şimdi. Şu iki P V'yi çarp. Burada bir virgül iki mol gaz varmış gibi düşün. Sonra bu gazın yüzde kırkını al ki bu gazın yüzde kırkını aldığın zaman sen sıfır virgül kırk sekiz mol yapar. Sağ tarafa sıfır virgül kırk sekiz mol geçti. Sol tarafta da yanlış toplamıyorsam sıfır virgül yetmiş iki mol kalır. Çünkü musluğu geri kapatıyorum. Peki kardeşim bak şimdi unutma. Sağ tarafta sıfır virgül kırk sekiz mol, sol tarafta sıfır virgül yetmiş iki mol madde var. Hemen ne yapıyorsun? Sol tarafta son durumda kalan gazın basıncına P bir diyorsun. Hacmine iki V bir diyorsun. V diyelim ya da eşittir sıfır virgül yetmiş iki yapıyorsun. P V çarpı molü veriyor ya. İkinci kaba geliyorsun şimdi. İkinci kaptaki basıncım çarpı hacmim o da eşittir sıfır virgül kırk sekizden buradan gelecek değer dokuz bölü dört olacak. Ha, kimi kime oranlamam gerektiğini istememiş ama ya dokuz bölü dört olacak ya dört bölü dokuz olacak. Şıklarda dokuz bölü dört var. Onu işaretlemiş olursunuz. Tekrar akabine hemen soruyla gelelim. Soru kolay bir soru ama sınav anında sıkıntı yaratabilecek bir soru. Çünkü tepkimede sıvı bileşen var. Buhar basıncını dikkate almak gerekecektir. Şimdi ben size bunu pratik bir yoldan çözeyim arkadaşlar. Bakın. Musluğu açıyorsunuz. Gazlar birbirine karışacak. Şimdi sol taraftaki için yapıyorum. Bakın. İlk durumda basıncı kaçtı? iki. Hacmi kaçtı? üç V. Şimdi musluğu açtıktan sonra yeni hacmi ne olacak? beş. Peki yeni basıncı ne olur? N ikinin kısmi basıncı bir nokta iki A T M olur karıştırınca. Daha tepkimeyi öngörmüyorum. Aynı şeyi oksijen için yapıyorum. İlk basıncı üç diyorum. İlk hacmi iki diyorum. beş hacmi çıktığı zaman basıncı ne yapar diyorum. O da bir nokta iki A T M yapar. O zaman hem bu bir nokta iki A T M yaptı hem de bu da bir nokta iki A T M yaptı. Peki. Hop şöyle bir nokta iki A T M alıyorum. Şuradan da bir nokta iki A T M alıyorum. bire iki orantısında nasıl harcarım? bir virgül iki A T M buradan gider. Bunu mol gibi yapacağım. Ee, yani mol üzerinden yapabildiğim gibi basınç üzerinden de yapabilirim. sıfır virgül altı da buradan harcarım kardeşler. bir nokta iki A T M de buradan oluşturur diyeceğim ama sıvı bileşen var. Sıvı bileşen olarak oluştuğu için bunu dikkate almayacağım. Bekle. Şimdi oksijen gazının tamamını harcadım hocam. Sol tarafta N iki gazından sıfır virgül altı mol var. sıfır virgül altı A T M var. Doğru mu? Evet. Hemen sıfır virgül altı A T M'yi işaretleme.
Çünkü oluşan sıvının bir buhar basıncı var. O da otuz sekiz milimetre civa. O otuz sekiz milimetre civayı sen e, yedi yüz altmışa böldüğünde oradan da bir sıfır virgül beş gelecektir. Aslında sıfır virgül sıfır beş gelecektir. sıfır virgül sıfır beş geldiği için topladığınız zaman da sıfır virgül altmış beş yapmış olacaktır değerli hocam. Devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bu tür sorularda size tavsiyem şudur. Önce sistemin ne olduğuna dikkat edin. Mesela izokorik sistem demiş ya. Hemen bir kenara ben bunu yazayım. İzokorik sistemle ilgili neler söyleyebilirim? Şimdi termodinamiğin birinci kanununa göre delta U eşittir Q artı W. Sabit hacimli sistem olduğu için mekanik işin değeri sıfır. Yani iç enerji değişimim ısı değişimi eşit olacak ve bu değer mol çarpı C V çarpı delta T ile bulunacak. Hemen mol yerine sıfır virgül dört alıyorum. C V yerine üç alıyorum ve bunu kilojül vermeyi tercih etmiş. Çarpı delta T yapacağım. Yani sıcak değişim için birim değiştirmenize gerek yok. yüz yazabilirsiniz. Buradan gelecek değer direkt kilojül olarak değeriniz olacaktır. Demek ki benim iç enerji değişimim yüz yirmi oldu. Ve iç enerji değişimim ısı değişimine eşit. Mekanik işin değeri sıfırdır. Mekanik işin değeri sıfırdır. Çünkü izokorik sistemlerde iş yapılmaz arkadaşlar. Edirne olmuş oldu. Hadi bakalım. Şimdi kıymetli arkadaşlar, az önce izokorik sistemle ilgili yazdık. Muhtemelen bu da izobarik bir sistemdi. Çünkü entalpi istiyor. Hani entalpi dediğiniz anda zaten tanım gereği izobarik bir sistemde ölçülen ısı değişimidir entalpi. Dolayısıyla hemen bak, ilk yapacağımız şey termodinamik birinci kanununa göre delta U eşittir Q artı V yazmak dostlar. Ve buradaki Q sabit basınçlı sistemde olduğu için bir A T M basınçta gerçekleşiyor. Q P olur. Bu Q P de delta H olur. Peki mekanik iş neydi? Eksi P çarpı delta V değil miydi? Peki bunun yerine bak arkadaşlar P V N R T değil miydi? O zaman ben P çarpı D V yerine delta N R T yazabilir miyim? Kesinlikle evet. O zaman ifadem ne oldu? Delta U eşittir delta H ee, eksi arkadaşlar delta H eksi delta N R T olmuş olacak. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar, bakın iş yerine eksi P çarpı delta V yazacaktım. Onun yerine de eksi N R T yazmış oluyorum. Şimdi kıymetli arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Hemen ifademe geleyim şimdi. Tepkime entalpisi bir nokta altı kilojül. bir nokta altı kilojül. Eyvallah. Şimdi biz buradan neyi bulacağız? Delta N R T'yi bulacağız. Şimdi kardeşim girenlerde kaç mol var? yedi mol var. Üründe kaç mol var? iki mol var. Dolayısıyla sen bak şimdi. Ee, iki eksi yediden burada önce şey yapalım. Mol farkını aldığın zaman iki eksi yediden buradan eksi beş değerin gelecektir. Delta N değeri. R yerine de sekiz yazdık.
N, R, delta N, R ve T'yi yazacağız. yüz yirmi yediye iki yüz yetmiş üç eklediğiniz anda da dört yüz değeri gelecektir. Ama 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 burada ifademiz hani sekiz joule üzerinden gittiği için bu joule değeridir. Benden kilojül istemiş. Bir de buraya çarpı on üzeri eksi üç yapmam lazım. Dolayısıyla buradan ne gelir ben sana söyleyeyim. Şuradan iki sıfırla bunlar götürsün. Bir de sekiz çarpı beşten de kırktan da bir sıfır daha götürecek. Yani buradan on altı değeri geliyor arkadaşlar. Buradan on altı değeri gelmiş olacak. Biz burada ifademizi şöyle yapmıştık. Bakın tekrar ifademi yazıyorum. Delta U eşittir delta H eksi delta N R T şeklinde olacak. Arkadaşlar buradan gelen değerimiz on altı. Şuradan gelen değerimiz bir nokta altı. Çıkardığınız zaman yani eksi on dört virgül dört geliyor. Ama şıklara baktığın zaman artı eksiği değerlendirmemiş. Yani iç enerjinin değişim miktarını sormuş. Hani azalır artar diye değil de nasıl değiştiğini sormamıştı. Buradan on dört virgül dört değerimiz gelmiş olur arkadaşlar. Evet, yeni sorum hız sorusu olarak gelmiş. Bu tür sorularda genelde size tepkimedeki maddelerden biri ile ilgili bilgi verir. Diğerlerine geçiş yapmanızı ister. Birimlere dikkat etmelisiniz. Hemen şöyle yapalım bence. Molarite eşittir M bölü V'den bakın şimdi sıfır virgül iki molar kim? Hidrojen gazı. Hacim kaç? dört. Çarp gitsin abi. Bir dakikanızı rica edeyim. Evet, kayıttayız. dört çarpı sıfır virgül ikiden arkadaşlar buradan gelir sana sıfır virgül sekiz mol kim? Hidrojen gazı. O zaman N iki H dörde nasıl geçiş yaparım? ikiye bir orantısında sıfır virgül dört mol olarak geçiş yaparım. E kardeşim sıfır virgül dört mol ise normal koşullarda yirmi iki virgül dört litre hacim kaplayacaktır. Dolayısıyla bu hacmini bölüyorsun. Bu hacmini bölüyorsun dakikaya. O dakikaya da nasıl bölersin? altı saniye geçmiş. altı bölü altmıştan arkadaşlar. O da işte bir bölü on yapar. Yani sıfır virgül bir yapar. Yukarıya on olarak çektiğinde onu, onu seksen dokuz virgül altı değeri gelmiş olacak. Ben de bir yandan kontrol ediyorum. otuz beş soru. Şimdi kıymetli arkadaşlar, bu formülleri bilmemiz gerekiyordu. Hemen gelsin. Birinci dereceden olduğu bilinen. Hemen ne yapıyorum? T bir bölü iki eşittir sıfır virgül altı yüz doksan üç bölü K. Önce buradan K'yı bulalım. Ben sana söyleyeyim. Yarı ömür değerini iki virgül otuz bir almış. sıfır virgül altı yüz doksan üç bölü K'dan ben sana söyleyeyim kardeşim. K buradan sıfır virgül üç gelmiş.
O zaman bu kenarda kalsın. K değerim sıfır virgül üç. Peki kıymetli arkadaşlar, ben başlangıç derişimime yüz molar desem, yüzde kırkının tamamlanması halinde geriye kalan, yani T süre sonunda geriye kalan altmış olmaz mı? Evet. Peki arkadaşlar, ln A T, ln altmış eşittir ln A sıfır yani yüz eksi K çarpı T değil mi? Kesinlikle. Bunu sol tarafa çektiğim zaman altmış bölü yüzden sıfır virgül altı gelmez mi? O da ln sıfır virgül altı yapmaz mı? Eşittir eksi K T'den ln sıfır virgül altı yerine şuraya eksi iki virgül dört yazmaz mıyım? Yazarım. K yerine sıfır virgül üç yazmaz mıyım? Kardeşim buradan bal gibi de Ceyhan gelir. Önemli bir soru tipidir. Karşınıza gelme ihtimali yüksektir derken bir soru daha geldi. Faz diyagramı. Şimdi burada ben size şunu hatırlatayım. Serbestlik derecesi neydi? Eksi B, eksi F, B eksi F artı iki idi. O noktasından bahsediyoruz. O noktasında bu maddenin üç farklı fazı da, katı fazı, sıvı fazı ve buhar fazı birlikte bulunacaktır. Bileşen sayısı birdir. Tek madde var. Faz sayısı üçtür. Dolayısıyla tam O noktasında serbestlik derecesi sıfır olacaktır. Gitti. Sıfır ne demek? Bu noktada senin bu üç fazı bir arada bulundurman için hiçbir değişkene dokunmaman lazım demektir. Dokunma. Basıncını da değiştirme, sıcaklığını değiştirme. Çünkü bunlar üçlü faz noktalarıdır. Değiştiremezsin. Bileşiğin her üç fiziksel hali de bir aradadır ve dengelidir. Doğru kardeşim. bir ve üç dedik. otuz yedi Denizli dedik. Yeni soruma geçiyorum. Evet, her sene buradan da soru geliyor arkadaşlar. Isı ve sıcaklık soruları klasik bir soru tipidir. Bakalım neler olacak burada. Şimdi bu tür sorularda size tavsiyem. Sıfır noktasını referans alın ve adım adım ilerleyin. Son durumda ne olacağını zaten fark edeceksinizdir. Şimdi burası sıfır noktası olsun. Eksi yirmiden başlıyorum bak. Eksi yirmideki buzu ben sıfıra getirmek için ne kadar ısı lazım? Önce buna bakalım. Kütlem ne kadar? yirmi. C buz kaç? sıfır virgül beş. Sıcaklık değişimi kaç? yirmi. Kardeşim buradan ne gelir? Buradan iki yüz gelir. Yani senin bunun için iki yüz kalorilik bir ısıya ihtiyacın var. Sonracığıma bu buzu yirmi gram buzu tamamen eritmek için ne lazım? Bayağı bir lazım. bin altı yüz. Acaba diyeceğim ki şimdi yukarıdan getirdiğim ısı bunları karşılayacak mı? Yoksa bir kısmını mı eritecek? Yoksa eritip biraz sıcaklığı yukarı çekebilecek mi? Kaç santigrat derecedeki? kırk santigrat. Bir de gelip bunu bulalım. Sıcak, şöyle yapalım. Su miktarı kaç? on. C su kaç? bir. Sıcaklık değişimi kırk. Ne yaptı kardeşim? dört yüz. Bu dört yüzün iki yüzü senin eksi yirmi santigrat derecedeki buzunu sıfıra getirmek için harcanmaz mı? Evet. E, tamamını eritmen için ekstra bin altı yüz lazım. Elinde ne kaldı? dört yüzden iki yüzü düş. iki yüz kaldı bak. Elinde kalanla ne kadarını eritebilirim çarpı seksen diyorsun.
Tak tak ateş ediyorsun sonra. on dört diyorsun. Buradan gelen iki buçuktur kardeşim. Sen iki buçuk gram neyini yapmış olursun? Buzunu eritmiş olursun. Son sıcaklığın sıfır olur. Elindeki buzun iki buçuk gramını sen erittiğinde kalır sana on yedi buçuk gram buz ve on gram su varken iki buçuğu da eridiği için on iki buçukta suyun olur. Kardeşim yola devam ediyoruz. Evet, asitik ortam denkleştirmesi. Yorabilecek bir denkleştirme değil. Pekiştirici bir soru. Şimdi değerli arkadaşlar bakın şuradan artı bakayım hemen. Bakalım uzun uzun bakalım. Hiç sorun değil. Eksi iki hata yapmayalım. Artı altı geldi. Şimdi altıdan üçe üç elektron diyebilirsin ama ikişer tane krom var. Dolayısıyla altı elektron. Sülfür de şuradan eksi ikiden sıfıra gelmiş iki elektron. O zaman benim burayı üç ile çarpmam lazım. A çarptım, A çarptım. Yük denkliğine bakıyorum şimdi. Sol tarafta bir eksi iki var. Sağ tarafta da bir altı var. Eşit mi? Değil. Ne ortamdayım? Asidik. Ne ekleyeceğim? H artı. H artıyı ne tarafa eklemem lazım arkadaşlar? Tekrar bir kontrol edeyim hata olmasın. Eksi iki oradan geldi. altı da oradan geldi. Eşit değil. Bu tarafa sekiz ilave etmem gerekir arkadaşlar. Dolayısıyla tekrar bir kontrol edeyim hata olmasın. Çünkü bir yedi su bulmuşuz. Bakalım. Şuradan gelir eksi iki. Şuradan da gelir artı altı. O zaman ne yaparız arkadaşlar? Asidik ortamda bizim sekizi buraya eklememiz lazım. Yani yapacak bir şey yok. sekiz tane hidrojeni buraya eklememiz lazım. Ee, sağ tarafa da yedi su eklememiz lazım. Oksijen eksik taraf. Bir kontrol edelim. Neden öyle garip geldi bilmiyorum ama yedi çarpı ikiden on dört hidrojenim var. Tamam, sağ olun. Herhangi bir sıkıntı yok. Basit tam sayılarla denkleştirdiğimde suyun katsayısı yedi gelmiş. Basit bir soru. Pratik, kolay bir soru. İlk yapacağım şey anot katot seçmek. İndirgen potansiyeli, indirgen potansiyeli büyük olan katot olacak. Gümüşe hemen katot diyorum. Buraya da anot diyorum. Dolayısıyla anot olarak seçtiğim nikeli burada yer değiştirmem lazım. Ters çevirmem lazım. sıfır virgül yirmi beş. Gümüşte olduğu gibi almam lazım. Buradan bize bir virgül sıfır beş gelir. Ancak arkadaşlar burada bir revizyon yaptık. Derişimleri bu şekilde güncelledik. Sizin de orada değiştirmenizi isteyeceğiz. Şimdi kardeşim ben buraya şunu diyeceğim. bir virgül sıfır beş eksi sıfır virgül sıfır altı alınan ve edilen elektron sayısı iki. Logaritma anot bölü katot. Anot bölü katot ne olur kardeşim? Şöyle bir şey olur. Bunu yukarı çektiğin zaman on üzeri bir olur. Önüne de getirdiğin zaman bir virgül sıfır beş eksi sıfır virgül sıfır üç olur. Oradan da bir virgül sıfır iki değerimiz gelir. Hadi arkadaşlar son beş sorumuz. Şimdi K C'nin değeri neydi? K C'nin değerlerinden biri nasıl bulunuyordu? K ileri bölü bakın. K ileri İleri hız sabiti iki çarpı on üzeri eksi dört bölü geri hız sabiti on altı çarpı on üzeri eksi dörtten şöyle gitti. bir bölü sekiz oldu. Şimdi arkadaşlar bir bölü sekiz değeri benim K C değerim. Bir yandan da buradan moller üzerinden hacmin bir litre olduğu için şeyi bulalım. Q C değerini bulalım. Bakın N H üç sıfır bir çarpı sıfır bir yapayım karesinden dolayı bölü H ikinin yani sıfır ikinin üçüncü kuvveti çarpı sıfır iki. O buradan çok küçük bir değer gelir ya. Yani buradan çok küçük bir değer gelir. Dolayısıyla arkadaşlar Q C değerim K C değerimden küçük çıkar. Q C değeri K C değerinden küçük çıkar. Tepkime dengede değil. Girenler yönüne doğru kayar demiş. Bir bakalım. Aslında şöyle söyleyeyim. Bir e, cevap ters olmuş olabilir. Şu an burada canlı canlı beraber bakalım. Şimdi arkadaşlar bizim burada K C değerimiz bir bölü sekiz çıktı. Ama buradan da şöyle bakayım. Buradan nasıl bir değer geliyor diye on üzeri eksi iki bölü sekiz çarpı şurası on altı çarpı on üzeri eksi dört yapar. Ha, şunu yukarı çektiğimizde çok yüksek bir değer geliyor arkadaşlar. Q C'den çok yüksek beklenmedik bir atak geliyor. Çok yüksek geliyor. Dolayısıyla tepkime dengeli değil. Q C büyük olduğu için girenlere kayar. Bak ikiyi de doğru aldım. Peki şöyle bir bağıntı vardı. K P eşittir K C çarpı R T üzeri delta N. Delta N neydi? iki eksi dört. iki eksi dörtten negatif bir değer gelecek. Negatif bir değer geldiği için K P K C'den büyük olamayacak. bir bölü üç oldu. Bu sorunun altında değerler vardı. Değerleri sildik arkadaşlar. Kafa karışıklığı olmasın diye zaten çözümde kullanmamışız. Şimdi dostlar şöyle bir şey yapalım. Karşınıza böyle bir şey geldiğinde bakın. Şimdi ben bunu anotta yapabilirim, katotta yapabilirim. Ee, buna geldiğimiz zaman arkadaşlar genelde katotta böyle bir değişiklik yapar. Dolayısıyla burada yani katot tepkimesini yazmak için hazır yazmış istersen üzerinden alalım. Gümüş artı bir, brom eksi bir. Şurada metalik gümüşe indirgemiş. Bakın arkadaşlar katot tepkimemiz bu olmuş olsun. Artı birden sıfıra gelmiş. Bakın e, bromu da oluşturmuş. Anot tepkimemizde, anot tepkimemizde kim olsun? Anot tepkimemizde gümüşün, metalik gümüşün, gümüş artı bire gittiği tepkime olsun. Şimdi bu konuda bir açıklama yapacağım. Bekleyin.
Şu ikisini topladığım zaman metalik gümüşler birbirini götürür mü? Evet. Sol tarafta A G B R katısı kalır mı? Evet. Sağ tarafta A G artı B R. Şimdi hocam ben bunu neye göre belirleyeceğim? Yani katotu buna yazdım, anotu buna yazdım. Neden böyle bir şey yaptım? Amacım burada arkadaşlar, e, bu sonuçta bir denge var burada. Dengededir desek daha güzel olur soruda. Burada bir denge var. Bu denge tepkimesini oluşturabilmem için benim anot ve katotu bu şekilde almam lazım. Ya da soruyu desteklemek adına şöyle yapardık. Bu katot yarı tepkimesinin indirgen potansiyelini büyük verirdik. Yani katota yazdığım bu yarı tepkimenin indirgen potansiyelini e, gümüşün indirgen potansiyelinden büyük alırız ki bunu katota alacağımı daha iyi desteklemiş olabilirim. Yani soru daha açık olması mantığıyla bu şekilde kabul ettik soruda. Katot yarı tepkimemi aldığın zaman anotu da sol tarafta yükseltgediğin zaman gümüşü ikisini topladığım zaman çözünme denklemini veriyor. Suda az çözünen A G B R'nin çözünme denklemini veriyor. Ve dengeye ulaşan bir sistem olarak varsaydığımız için pil potansiyeli sıfır alıyoruz. Birinci kapta anot olmuş oluyor. Bu yüzden cevabım iki ve üç olmuş olur. Belirttiğim gibi sorunun daha açık olması için burada değerleri vermekte fayda var arkadaşlar. Tekrar değerleri üzerine ekleriz. Güzel bir yasa sorusu. Bir de böyle gelsin dedik. Şimdi arkadaşlar önce kütlece birleşme oranını yaz. M X'in M Y'ye kütlece birleşme oranı üç çarpı on iki bölü yirmi dört. Şöyle aldığından üç bölü iki değeri geliyor. Bu ne demek üç bölü iki? Şimdi sen X ve Y alıyorsun. Başlangıçta üçe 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 üç aldığımı kabul edeyim. üç buradan harcayacağım. iki buradan harcayacağım. X'i tüketeceğim. Y'den bir arttı. Ve toplam beş gram bileşik elde ettim. Arkadaşlar. Ne kadar Y arttı? bir. Peki şunu sorayım ben sana. Aslında biraz olayı uzatmış oluyorum. Daha pratik çözümü de olur, var. Ama buradan gittik şimdi. Buradan alalım. Şimdi şöyle bir gram arttı ya kardeşim. Şunu diyorum kendime. Yani bu artan bir gram Y'yi harcamak için X'ten ne harcamalıyım? Çünkü Y'nin X'e oranı iki. Bakın iki gram Y'ye karşılık üç gram X gerekiyor ya. O zaman bir gram Y'ye karşılık ne gerekir diye soruyorum kendime. üç bölü ikiden bir buçuk gram X gerekir. Bakın ben şu an beş gram bileşik oluşturduğumda artan bir gram Y'nin, bakın artma olmaması için harcamak için gereken X miktarı bir buçuk olur. Tekrar belirteyim, daha pratik bir yolu var. Uzun yoldan yapmış olduk şu an. Spontane gelişti. Dolayısıyla ben elde edeceğim şuradaki beş gram bileşiğe göre beş katı kadar bileşik elde ettiğim zaman bunun da beş katı kadar gerektirecektir. Yani yedi buçuk X gerektirecektir. Dediğim gibi daha pratik yolu da var arkadaşlar. Farklı yolları da mevcut. Devam edelim.
kırk dört numaralı soruma geldiğimde şimdi otuz sekiz bin altı yüzü doksan altı bin beş yüze böldüğümde sanırım buradan sıfır virgül dört mol elektron geliyor. Şurada sıfır virgül dört mol yazdığımda dörde sıfır virgül dört ise burada dörde sıfır virgül dört mol gelir. Bölü dört litre sıfır virgül bir molar yapar. sıfır virgül bir molar eksi logaritmasını aldığımız zaman pH bir yapar. Hmm. pH bir yaptı. Peki pratik olarak sıralama vermemiş. Aslında sıralama verilir bu tür şeylerde. Arkadaşlar pratik olarak şöyle yapalım. Gümüş katyonu var ve hidrojen katyonu var. Her zaman elektrolizde katyonlardan pasif olan gider. Yani ilk katota öncelikli olarak gümüş gitmesi lazım. Ve eğer elektroliz kabınızda çok atomlu kökler varsa çok atomlu kökleri götürmek zor olacaktır. Bir de hangi gazı toplayacağım? N O iki gazı mı toplayayım orada? Ya da N iki O iki mi toplayayım? İki farklı element gazı olacak. Dolayısıyla bu tarz çok atomlu kökleriniz olduğu zaman sudan gelen O H'ı götürün. Şimdi sudan gelen O H'ı götüreceğim ama bilirsiniz ki su molekülü H artı yerine katota gidebilir ya da O H yerine anota gidebilir. Dolayısıyla anota tepkimeyi yazarken O H yazmayacağım, suyu yazacağım. Bu kuraldır, bunu bilmemiz lazım. Dolayısıyla tepkime doğru yazılmış. Katotta öncelikle hidrojen gazı değil gümüş topladık. Bir gitti ve cevaba baktığım zaman iki ve üç oldu arkadaşlar. Yolluyorum soruyu ve son sorumu çözmüş olacağım. Entalpide ürün eksi giren yapabildiğin gibi Gibbs enerjisinde ve e, entropi değerlerinde de bunu yapabilirsin. Hatırlayınız, kararlı elementlerin oluşum entalpileri sıfır alınmıştı ama entropileri alınmaz. Gibbs'leri de sıfır alınabilir ama entropide sıfır alamam. Düz mantık yapacağım. Zorlamayacağım kendimi. Ama tepkimeyi yazmam lazım. C üç H sekizi aldım, yaktım. üç karbondioksit artı dört H iki O. dört oksijen, altı oksijen, on yapar. Şuraya beş yazdım. Kardeşler. Şimdi bak, ürünleri yazıyorum. Ürünleri. Karbondioksit üç çarpı iki yüz on beş. dört çarpı yüz seksen sekiz. Şunları topluyorsun. Ürünler yapıyor. Girenlere bakıyorum. C üç H sekiz iki yüz yirmi sekiz ve beş çarpı iki yüz beşten buradan bir değer gelecek. Ben size söyleyeyim ne geldiğini. Şuradan gelen değer bin üç yüz doksan yedi. Şuradan gelen değer bin iki yüz elli üç. Ürün eksi giren yaptığınız zaman, ürün eksi giren yaptığınız zaman e, aslında negatif mi gelmeli? Bir bakayım arkadaşlar. Sanırım e, negatif geliyor ama sonuçta düzensizliğin artan e, bir yapısı var. Tekrar bakalım isterseniz. üç çarpı karbondioksitten tabii hesaplamak lazım bunu. dört çarpı H iki O'dan e, bin iki yüz elli üç gelmiş. Girenlere baktığım zaman da iki yüz yirmi sekiz, beş çarpı iki yüz beşten de bin üç yüz doksan yedi gelmiş arkadaşlar. Dolayısıyla ben yine de sizin için bu işlemi burada net olarak yapmış olacağım. Nasıl çıktığını tekrar bir bakalım arkadaşlar. Zaten son sorumuz. Bununla uğraşalım biraz. Hemen bakalım arkadaşlar.
çarpı üç. Şuradan bir altı yüz kırk beş geldi. yüz seksen sekiz çarpı dört. Bir dakika. yüz seksen sekiz çarpı dört. yedi yüz elli iki de şuradan geldi. Bunu toplayalım hemen altı yüz kırk beşte. bin üç yüz doksan yedi geldi. Ha, arkadaşlar ürün bin üç yüz doksan yedi geliyor. Diğerini de okeyletelim. iki yüz beş çarpı beş bin yirmi beş artı iki yüz yirmi sekiz. Evet. Giren de bin iki yüz elli üç geldi. Çok iyi oldu. Ürün daha büyük çıktı. Tam istediğimiz gibi. Aradaki farkı yüz kırk dört'ü veriyor. Arkadaşlar hepinize başarılar diliyoruz. Lütfen takipte kalınız. YouTube kanalımızı tavsiye ediniz ve abone olmayı unutmayınız. C B A Akademi uzaktan eğitime de mutlaka bir göz atınız. Arkadaşlar yorumlar kısmında uzaktan eğitim linkimizi paylaşmış olacağız. Doğan Hoca'dan sevgiler, saygılar. Hoşça kalın. Hayırlı atamanız olsun hocam.